Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adada Hayatta Kalma serimizin beşinci bölümünü çekiyoruz. En son kendimize burada yapmıştık ve kendimize bir koyun çiftliği yapmıştık. Ve sizinle bu bölümde kendimize gemi yapıp artık adaları araştırmaya gideceğiz. Şu tarafa doğru. Evet. Evet, hemen kendimize biraz koyun koyalım. Bana bulaşma dostum. Arkadaşlar şu Creeper'a çok sinir oldum. Bakın abuk subuk hareketler yapıyor. Neyse neyse gel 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 gel. Benim adım Taha Tonkur, gel. Gel çarpayım, gel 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 gel. Gel koçum gel. Hoppam. Evet, Creeper'ı yok ettik. Aslında kendisi kendini yok etti ama olsun. Ha. Ha, bu ağacı kesersek sanırım kendimize bir tekne yapabiliriz. Evet, çok iyi. Yemeğimiz var mı? Ee, şunları yiyebiliriz. Evet. Ve arkadaşlar bir dahaki bölümlerde evimizin üstünü tam tamamlarız ve artık yeni şeyler yapmaya başlarız. Mesela kömür fabrikası. Sonra hmm, şeyler adını ha tavuk, birkaç tavuk çiftliği falan filan yapabiliriz arkadaşlar. Yani bize kendimize daha düzgün bir tarla yapmamız lazım. Aha, kayaya koyduğumuz yere bir bakar mısınız? Hadi kırıl, kıramadım. Yani seni kıramadık ya. Anamı kırdık, geri aldık. Kıramıyoruz arkadaşlar. Heh, kırdık. Şu tarafa doğru gidelim demiştik değil mi? Evet. Hmm. Şuraya koyalım tekneyi. Tekneye binelim. Dur bir dakika biraz. Heh. Hadi gidelim. Oo arkadaşlar, adam bu. Ada bulduk. Atlar var adada. Bir dakika. Tekneden in. Tekneyi kıramadık bir türlü be. Niye kırılmıyorsun ha dostum? Hadi kırıl.
Neyse hadi bu burada dursun arkadaşlar. Geri, ya da yüzerek geri gidebiliriz. Tekne burada kalsın. Atlar var. O şeker kamışları da bulduk. Çok iyi. At bir tane olmasaydı çok iyi olurdu. Biz şu şeker kamışlarını toplayalım. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar bu adayla adamızı birleştirebiliriz. Şeker kamışı düşüyor. Evet. Birazcık daha. Bir hoppa. Neyse arkadaşlar, hepsini de almayalım. Gidelim artık buradan. Bu ada yeni evimizin arkasına doğru. Bunu unutmayalım. Hmm, teknemiz neredeydi? Tekneye bin, tekneye bin. Anam, tekneye nasıl bineceğiz be? Ya da doğru, yüzerek gidelim demiştik değil mi? Arkadaşlar yüzemiyorum şu anda. Hah, yüzüyorum. Yüzerek tekneden hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Bir nefes alalım. Çık yukarı. Yüzerek gidiyorum. Hop. Tamamdır. Şeker kamışları almıştık birazcık. Bir tane buraya dikelim. Tamamdır. Evimizi şimdi bu bölümde tamamlayalım mı arkadaşlar? Evet. Şunu şuraya yeniden koyalım. Arkadaşlar ormanımız da güzel oldu ha bence arkadaşlar. Şu en şeydekini kıralım. Akşam olmaya başlıyor. Ne, neyse önce bir şu ağaçları alalım da. Sonra fidanlar düşünce mis gibi olacak arkadaşlar. Bu kadarla tamamlarız bence. Şuradan. Yakında kendimize bir tane kova yaparız. Demir bulunca diyecektim de bizim kaç tane demirimiz var üstümüzde? Bir dakika. Dört tane. Sekiz tane altınımız var. Sekiz mi? Yirmi bir. Yok, yirmi dokuz taneymiş. Beş tane altın elmamız var. Doğru. Şu ay şeyde yer bulmuştuk değil mi? Bir de yeni batağa da gitmiştik arkadaşlar. Evet. Şuradan bir kova. Ee, kağıt.
Kağıt yapalım. Şuradan harita yapabiliriz. Yer bulacağız. Aha. Şuradan kendimize bundan yapalım arkadaşlar biraz. Şuradan kendimize bir tane harita alalım. Arkadaşlar adamımız büyütünce adamızın haritasını çıkartabiliriz. Evet, çok iyi oldu be. Bakın buradan harita oluştura basınca adamızın haritasını çıkartabiliriz. Evet, kömür fabrikasıyla tavuk çiftliğini yaparız. Sonra bir şey, bir tane de bina yaparız arkadaşlar. Ne binası olur? Ha evet. on katlı bina yaparız arkadaşlar. Sonra da haritamızı çıkartabiliriz. Evet, çok iyi olur. Hmm. Şimdilik evimizi tamamlayacağız. Doğru. Kapılar açılmadı. Yok, çıkalım. Arkadaşlar evimiz de güzel oldu bence. Ne dersiniz? Hmm. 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 Arkadaşlar hmm. Üstümüzde çok fazla gereksiz eşya var arkadaşlar. Gerçi biz bu evi yap ne için yaptık? Eşyalarımızı yapıp kendimizi şey yapmak için de, değil mi? O zaman şu hatta dur, bunu koymayalım. Ha. Gerisini koyalım. Şu kürekler, şu, bu, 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 bu. Dur, bu da dursun. Hmm, bu da, bu da, bu da, bu da. Hı. Arkadaşlar şimdi üstümüzü düzenleyelim. Hah tamam. dokuz tane kaldı. dokuz taneyle tamamlayabilir miyiz? Şöyle. Evet. Arkadaşlar videolarda sesim birazcık bulanık geliyorsa kusura bakmayın. Öyle şey düzenli çektiğimiz için o düzende birazcık sorun oluyor. Evet. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şuralardaki şeyleri kırabilir miyiz? Şu bu kazmayla. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar ee, şey e, belediye binası yapmadan önce başka bir şey yapalım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şurayı kıralım. Arkadaşlar akşam oluyor. Bir dakika, ben hemen eve gidip uyuyup geliyorum. Arkadaşlar hemen uyuyup geldim. Arkadaşlar bunlar magma bloğu. Bu magma bloklarıyla ne yapabiliriz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hmm. Çok iyi. Şimdi şurayı bir tane şundan dikelim de dursun. Tamamdır. Arkadaşlar hmm. haritayı şimdi mi çıkaralım yoksa dediğim şeyleri yapıp mı çıkar yapalım? Onu da yorumlarda yazın. Yoksa şehrimizi bayağı büyütünce mi yapalım? Yani onları yazın arkadaşlar. Ama artık şey şeker kamışı bulduğumuz için bence e, bir iki tane daha şey yapınca yapabiliriz. Mesela bir tane on katlı bina tam şuraya yaparız. Arkadaşlar şuraya böyle buradan yol yaparız. Tam buradan, buradan, şöyle buradan ortasında da şey olur arkadaşlar. Ben bunu ben yolu video dışı yaparım. Ama binayı yapmak için birazcık çok şeye ihtiyacımız var derken eşek mi o? Evet, çok iyi be. Keselim ya. Şu yumurtayı alalım. Kestim gitti. Ya da kesmeyelim. Bunun yumurtalarıyla kendimize yavru, e, yavru tavuk yapabiliriz. Yani civciv. Arkadaşlar bir de şu balıkları ortaya tutabiliyoruz. Bir de başka neyi tutabiliriz? Yorumlara yazın. Birazcık da balık tutalım arkadaşlar. Oltayla tutuluyor. Bir de mızrakla yapılıyor diye biliyorum ben. Üç başlı mızrak. Mızrağı da bulamayız arkadaşlar zaten. Tamamdır. İki tane toprağımız oldu. Şuraya gidelim dizelim.
Bizim ete ihtiyacımız var. Yemeğimiz kalmadı. Tarla vardı gerçi değil mi? Bir dakika. Şu olmuşken şunu alalım. Arkadaşlar bizim karpuzumuz hala büyümedi. Niye büyümedi ya, yorumlara yazın. Yani sabahtan beri bekliyoruz. Her şey büyüdü. Bir tek o büyümedi. Evet, çok iyi be. <laughs> Hmm. Koyunlar ne yapıyorsunuz dostlar? Beş tane var. Kendimize ekmek yapacağız ama iki tanesini bakın. Bu sefer yavrulatmamız lazım. O yüzden bir dakika siz bir kenara gelin. Gelin buraya. Artık saman mı sevmiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Gelin. Ha, şimdi biz hemen yanınıza geliyoruz. İçeriye girmeden size yemek veremeyiz yoksa. Çünkü dördüncü bölümde denedik. Bir tane sana, bir tane sana. Niye yemiyor musunuz? Aç mı değilsin, bunu mu yemiyorsun? Söyle bakayım, söyle, söyle. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? He? Sen yiyor mu? Sen değil mi? Sen yiyor mu? Yok la. Arkadaşlar bu koyunlarda bir bozukluk var. <laughs> Koyunlar çok fena bozulmuş yani. Hmm. Şimdi, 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 şimdi. Şu baloncuğun sahibi ne? Oradan baloncuk çıkıyor arkadaşlar. Orada da magma küpü olabilir mi? Magma küpüyle arkadaşlar zombi evi yapsak da altına bunu dizsek, birazcık yere de magma küpü dizsek, zombiler oluştuğunda orada yanar. Sonra da onun içine eşyalar düşer. Çok iyi olur be. Evet. Zombi evini de ağacın üstüne yapalım mı? Evet, çok iyi olur. Hmm. Burasını zaten orman yapacağımız için ta e, bu e, ya da kendimize buraya başka bir tane aa şey dikeriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bunu sonra konuşuruz. Videomuz bitti. Eğer daha çok adada hayatta kalma serisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.